Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı akşamlar. Hayırlı iftarlar, güzelliklerle açayım size bugün dedim. Gerçekten baharın en güzel günü. Mis gibi. Her taraf yemyeşil. Böyle geziyorum. Yürüyüşe çıktım. Yarın her taraf kapalıymış arkadaşlar. Alışveriş ettim. Tek elimde alışveriş. Tek elimde geziyorum böyle. Ne kadar güzel yeşillendi her taraf. Ekinler. Böyle sizinle beraber yürüyelim. Herkes köpeklerini neyi gezdiriyor? Saat 5'te. Burada köpek saati gibi 5'te gezdirirler. Affedersiniz yani. Mis gibi. Bugün de yemeklerim vardı arkadaşlar. Hiçbir şey pişirmeyeceğim. Örgü ördüm bol bol. Örgü yapıyorum. Ay bu neymiş bunlar? Örgülerle bitireceğim inşallah yarın. Ondan sonra ne işler yaparım bilmiyorum arkadaşlar. Sallanıyor mu bilmiyorum. Sizler ne yapıyorsunuz canlar? Ne işler yapıyorsunuz? Neler görüyorsunuz? Ben böyle her gün iki kere yürüyüş oluyor benim arkadaşlar. Ne güzel yapmış burayı. Bura hep çamdı. Hep sökmüşler bugün. Böyle şey dikmişler. Ya ağaçlar güzel oluyor. Yeşil de arkadaşlar. Temizliği zor. Elmalar çiçek açmış. Nasıl elma olur bunlarda? Ben de böyle yürüyorum. <laughs> Ne yapayım? Örgüden sıkıldım. Yap yap yap. Bitmiyor arkadaşlar. Lale'yi göstereyim. Ne kadar güzel olmuş bak. Bahçede arkadaşlar. Bak, bahar müjdecileri bunlar. Böyle mor her renk. Bunlar çok seviyor ya. Şu nasıl süslüyorlar her taraf. Yılbaşı geliyor, hep lambalar.
Lambalarla süslüyorlar sokakları. Omam dışarıda olsaydı arkadaşlar size gösterip konuşacaktım ama yok. Böyle camdan bir gün gördüm onu. İnan ki canlı olduğuna inanamadım buradaki kadın. Burada oturur öyle yaşlı. Çok güzel. Bahçesi. Küçücük bahçesi var diye orada. Ama içeriden camdan gözüküyor. Yine geldik. Kirazların hep bak çiçekleri gitti. Artık kiraz olmaya başladı. Ömür böyle arkadaşlar. Bir bakıyorsun kıştayız, bir bakıyorsun yazdayız. Bir bakıyorsun sonbahar. Öyle ömürler geçiyor. Şu bu pembelere bayılıyorum. Bunlar pembe erikler. Bir güzel erikler oluyor pembe pembe. Pembe işlerim vardı dışarıda. Ben yarın kapalı olduğunu bilmiyorum. İyi ki de inmişim aşağıya arkadaşlar. Alışverişimi neyi yaptım güzelce. O tekerimde taşıyorum ama yoruldum. Biraz uzağa gideyim diye dolaştım. Şimdi evimin sokağına giriyorum. Evimin arkası hemen böyle şey arkadaşlar. Orman mı tarla mı her şey var. Buradan da evimize geçiliyor hemen. Çık. Parkımız. Çok müsait yürümemize, gitmemize her taraf. Şimdi elma, bu da çok güzel elma olur parkta. Bunlar erikler arkadaşlar. Erikler bile olmuş küçücük küçücük. Bunlar da kırmızı erik. Ay mini mini olmuşlar. Şuna küçücük arkadaşlar. Rabbim emrederse oluyor işte. Şu güzelliğe bak arkadaşlar. Parkımın. Hiç kimse oturmuyor, gelmiyor. Böyle arkadaşlar.
Ay şu leylaklar ne güzel koktu bak. Mis gibi. Mor. Bu park böyle gidiyor bizim eve doğru. Laleler soldu bile arkadaşlar. Bir gün bunların ömrü bitti. Böyle. Ne güzel yapmış bahçe ağacının dibini. Bu da gerçekten erikler bile olmuş arkadaşlar. Yeşil erikler. Ne çabuk yaz geldi. Bir de bakarsınız ki sonbahardayız. Böyle biraz içimiz açılsın. Hep evde örgü örgü. Canım sıkıldı. Şuna, hay Allah'ım Rabbim bu çiçeklere ya Rabbim pamuk gibi dolmuş. Tertemiz görüyorsunuz arkadaşlar. Bak burası da çocuk parkı. Hiç kimse yok. Bu insanlar nereye gitmiş anlamadım. Bugün de çayırlar biçmişler herhalde. Ay buna da zarar oldu. İşte evimize geldik arkadaşlar. Bu park çıkıyor biraz. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar olsun inşallah. Fadime'nin hayatında kalın. YouTube kanalında kalın. Like atmayı unutmayın, abone olmayı. Hayırlı akşamlar arkadaşlarım.